Evet, bugün sizlerle dinozor etkinliği yapacağız. Dinozorumuz için yarım bir tabak gerekiyor. Bu tabağı önceden kesmiş olmamız gerekiyor. Bunu ailelerimizden yardım alarak yapıyoruz. Bunun dışında önceden hazırlamış olduğum 3 tane küçük üçgenlerim var kartonun üzerinde. Dinozoruma 2 tane ayak çizdim. Dinozorumun bir tane kuyruğu, bir de kafası var. Yapıştırıcı, makas ve oynayan göz. Oynayan göz yoksa siz kalemle ya da bir pastel boyanın siyah rengiyle de yapabilirsiniz. Şimdi bu çizmiş olduğum parçaları kesmeye başlıyorum. Evet, bu parçaları kesiyoruz hepsini. Siz keserken annenizden, babanızdan yardım alarak da kesebilirsiniz. Şu an küçük üçgenlerimi kesiyorum. Küçük üçgenlerimi kestim. Son bir tane kaldı, onu da kesiyorum. Evet. Şimdi ayaklarımı kesiyorum. Kesmeye devam ediyoruz. Zorlandığınız yerlerde destek alarak tamamlayabilirsiniz. Diğer ayağımızı kesiyorum. Evet, dinozorumuzun. Ve son olarak da kuyruğumuzu kesiyoruz. Evet, kuyruğumu da kestiğime göre şimdi birleştirme zamanı. Bu kesmiş olduğum bir kafa. Aynı bir solucan gibi çizdim bunu. Ve yapıştırıcıyla bunu yapıştırıcı sürüyorum. Şöyle. Ve tabağımın şu şekilde yapıştıracağım. Evet. Dinozorumuzun kafası tamam. Şimdi dinozorumuz için hazırlamış olduğum 3 tane küçük üçgen vardı. Dinozorumuzun biliyorsunuz ki sırt kısmında üçgen şeklinde deri parçaları var. Bunları yapıştırıyoruz şimdi. Evet. Şu şekilde yapıştırıyorum. Evet. Dinozorumun sırtındaki üçgenleri de tamamlandı. Şimdi ayaklarını yapıştıralım. Ayaklarının şu bölümüne bir parça yapıştırıcı sürüyorum. İkisine de. Ve bunları tabağımın alt kısmından yapıştırıyorum. Çok basit etkinlik. Evde sizler de yapabilirsiniz. Evet. Ayaklarımı da yapıştırdım. Şimdi sadece kuyruğum kaldı. Kuyruğumu da yapıştırdım mı etkinliğim tamam. Kuyruğumun bir parça şöyle yapışkan sürüyorum. Ve bunu da şu arka tarafına yapıştırıyoruz. Yani kafasını yapıştırdığımız yerin karşı tarafına.
Evet. Bu şekilde dinozorum tamamlandı. Sadece şu an gözleri kaldı. Bunun için ben oynayan göz kullanacağım. Ama sizler daha önce de demiş olduğum gibi siyah bir kalemle veya pastel boyayla da yapabilirsiniz. Evet. Dinozorum tamam. Çok basit bir etkinlik. Sizler de bunu tamamlayabilirsiniz. Evde tabii ki annelerinizden yardım alarak yapabilirsiniz. Ben mavi tabakla mavi kartondan yapmak istedim. Sizler farklı renkler kullanabilirsiniz. Eğer karton yoksa bile beyaz bir A4 kağıdından siz boyayarak da yapabilirsiniz. Çok daha güzel farklı şekiller ortaya çıkabilir. Sizleri seviyorum. Çok güzel bir etkinlik oldu. Sizlerden de aynısını bekliyorum. Hoşçakalın.